Granny'nin evine giderse ne olur? Part bir başlasın. Şşt, kankilerim neredeyiz biz? Aa, burası Granny'nin evine biz. Evet öyle. Aa, sesi geliyor bakın. I see you. I see you. Oğlum bu ne biçim Granny be? Aynı Freddy'ye benziyor. Çabuk koltuğun altına saklanın arkadaşım. Evet saklanın. <laughs> Vallahi korkuyorum ben. Olamaz, ne oluyor? Arkadaşlar şuraya bakın, bir şey buldum. Bakın arkadaşlar, Granny bayıltma silahı buldum. Hadi ona sıkalım. Granny burada. Granny buraya bak. I see you. Play. Oha, bu bayılmıyor. Arkadaşlar kaçın. Ne oldu? Hadi kaçın. Aa, levye. Ne biçim levye be? Neyse. Orayı açmaya gideyim. Evet kıralım bakalım. Ay. Ay, aha kırdım. İşte bu. Hadi. Hadi işte bu. Kırdım. Şimdi gidip bakalım orada ne var. Aa, bir tane anahtar var. Bu anahtarı çıkış kapısına bağlamam gerek. Evet geldim. Şimdi bağlamam gerek şuraya ama nasıl? Aha bağladım. Şimdi düğmeye basmam gerekiyor galiba. Araba diğerleri ne yaptı? Ha, bastım arkadaş. Başardım. I see you. Ay. I see you. Olamaz. Arkadaşımız Jorm'u öldürdü. Sıra bizde. Hayır abla abla. Oo. Ben bir Melon'u çağırıp geleyim. Çabuk gel. Melon. Efendim ne oldu? Jorm'u öldürdüler. Sırada Nagata geldi. Olamaz, çabuk gidelim. Evet çabuk gidelim. Aa, kaktüs ne yaptı? Jorm Nagata öldürüyor. Çabuk bakın. I see you. Nasıl yapacak acaba? Olamaz, gebertti. Çabuk kaçalım. En azından kafasını alalım. Evet bence de. Aa, fırlatıyor hep. Tamam koyalım. Hadi gidelim. Bu gelecek manyak yoksa. Aa bakın orada bir kapı var. Evet hadi kapıyı gidelim. Evet bu kapıyı kırmamız gerek. Ama nasıl? Aa bende bir tane vardı. Ney? İşte bu vardı. Hadi kıralım artık şurayı. Aa.
Aha diğeri. Ha. Bakalım orada ne varmış. Hadi bakalım. Aa bakın iyileştirici var. Buna kaktüsü de yerim. Kaktüs en son yaralanmıştı. Hadi iyileştirelim onu. Aa, neler? Aa, uy, neler oluyor? Ee, görmemiş miydin kaktüs? Evet, şu gebertirim artık Granny'yi. Zaten kapının son kilitlerini buldum ben, taktım. Şimdi ise Granny'yi öldürmek kaldı. Ben bomba bulmuştum. Hey Granny. Ee, şunun tadına bak. Bak.
Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak.
İşte bu. Nasıl da geberttim öyle değil mi? Oha ne yaptıysan öldü valla. Bak. Ben onun gücü. Pırlo pırlo pırlo. Nasıl emojiydi o? Melon sus da hadi kapıdan kaçalım. Evet doğru. Geri döneceğim. Hadi açalım artık şunu. Evet evet. Olamaz. Ah, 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 ah. Evet şimdi kaçabiliriz. Hayır dur. Diğer iki arkadaşımız John ve Nakıt ne olacak? Ne olmuş ki? Onları iyileştirmiş ve hapsetmiş orada. Bak. Hapsetmiş gerçekten.
Ne oldu? Benim o kadar kolay pes edeceğimi mi sandınız?
Lan bu manyak Türkçe de konuşuyor.
Ne sandın? Hakan Çalhanoğlu'yuz ya biz.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Ya biz Hakan Çalhanoğlu takamayız ya.
Oha bu Hakan Çalhanoğlu'lu. Vallahi kıyamam.
Ne sandın?
Sana bir şey daha söyleyeyim.
Ne oldu?
Arkana bak.
O ne lan?
Sen niye görev yerinde değilsin?
Özür dilerim patron.
O senin arkadaşın mıydı?
Evet. Futbol takımında benim kankimler.
Melon doğru diyor evet. He hatırladım futbol bölümünü.
Ya. Gel buraya. Gerizekalı. Seni geberteceğim şimdi. Ağzına edeceğim. Yürü. Doğru eve.
Ama patron. Kes sesini Orhan. Neyse bir günü daha atlatmış olduk. Biz ne olacağız? Ne olacağız deme. Çözeceğiz sizi de. Hadi gel ekip çözelim. Sağ olun ya zahmet ettim. Yok hadi şu mal evden çıkalım. Evet çıkalım hadi. Ama arkadaşlar bu video altı altı bin like atarsanız Granny iki oynayacağız. Evet güzel olur. Ama dede de geliyor bölüme o yüzden. Hadi biz kaçar. Hadi gidelim. Evde daha yeni oyunlar oynayacağız. Hadi İstanbul Guys oynayalım.